Hepinize yeniden merhaba annelerim. Bugün sizlerle ıkınma nedir, ne zaman ıkınılır, nasıl ıkınılır bunları konuşuyor olacağız. Öncelikle belirtmeliyim ki ıkınma hissini hissedeceksiniz. Ikınmak içgüdüsel bir eylem ve zamanı geldiği zaman siz ıkınma isteği duyuyorsunuz. Bebek aşağı doğru yönlenir, doğum kanalına yerleşir ve belli bir raddeye geldiğinde siz içgüdüsel olarak bu ıkınmayı gerçekleştiriyorsunuz. Normalde bu doğum dalgalarını karşılarken derin nefesler alıp veriyorsunuz. Bunu sık sık yapıyorsunuz fakat bu bir basınç oluşturmuyor. Bu nedenle siz bebeğinizi tam olarak aşağı doğru yönlendirmiş olmuyorsunuz. Sadece bebeğin kendi kendine aşağı doğru inmesine izin vermiş oluyorsunuz. Fakat bunun belli bir derecesi var. O belli dereceye geldiği zaman ise bu ıkınma içgüdüsü size geliyor ve bebeği sizin de kuvvetle itmeniz gerekiyor. Aşağı doğru yönlendirmeniz gerekiyor. Hatta bazen olur. Bazen gebe kadınlar doğumhaneye gelir ve ıkınmalarını tutamazlar. Bu genelde üçüncü, dördüncü doğumdan sonra olur. Bazen dördüncü doğumda da çok görürüz bunu. Ikınmamı tutamıyorum Ebru Hanım. Tutamayacağım, ıkınacağım derler ve biz deriz ki ıkınma, sakin ol. Çünkü biz de bebeği daha iyi ve sağlıklı karşılayabilmek adına o anda çok hızlı davranırız ve bebeği almak isteriz oradan. Bu nedenle hazırlıklarımızı tamamlarız. O sırada da ıkınma, sakin ol, derin nefesler al deriz. Bu anlamda derin nefesler bizim bedenimizi gevşetir. Ikınma ise bebeğe karşı bir kuvvet verir, bir basınç verir. Bunu buradan da anlayabiliriz. Ikınmak bu nedenle bir içgüdü, bazen hatta tutamadığımız bir içgüdü haline de gelebiliyor. Peki nasıl ıkınacağız? Biz ıkınmamızın gerektiğini içgüdüsel olarak anlayacağız. Peki ıkınmayı nasıl yapacağız? Şu bir ıkınma değildir. Genelde be, beli tutar bu doğum ağrısı. Belini tutup ah ah yapmak bir ıkınma değildir. Ya da genelde şu pozisyonda dururlar. Ah dayanamıyorum, of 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 of, üf, of. Ikınma değildir. Ikınmak aşağı doğru pistonu itmektir. Sizden doğum dalganız geldiği gibi derin nefesler almanızı isteyeceğiz. Ama doğum dalganız başladığı gibi değil. Önce ağrınız geldi. Artacak, artacak, artacak. Artık ağrınızın pik yaptığı noktada dayanamıyorum diye içinizden geçirdiğiniz o noktada derin nefesimi aldım. Ve sonra derin nefesimi aldıktan sonra tutuyorum ve Karnımı aşağı doğru bastırıyorum. İşte bu ıkınma. Bazen bu ıkınmayı yaparken yatak başlarından tutunuruz. Bazen bacaklarınızın arkasından tutun deriz. Bazen çenenizi göğsünüze dayayın. Bacaklarınızdan da arkasından tutun. Kendinizi bir top gibi hayal edin ve bebeğinize bakmaya çalışın deriz. Bu en güzel ıkınma yöntemlerinden de bir tanesidir. Ya da bazen kadın buna bazen cesaret edemez ya da istemez. Bu nedenle de yatak başlarından tutun deriz. Bu şekilde nefesinizi en ıkınmanın en kuvvetli olduğu yerde alıp, ağrının en kuvvetli yer, olduğu yerde nefesinizi alıp tuttuğunuz ve bebeği aşağı doğru yönlendirip ıkındığınız noktada siz doğru ıkınıyorsunuz demektir. Bazen biraz nefes kaçırabilirsiniz. Bunda bir yanlışlık yok. Genel anlamda nefesinizi tutun diyoruz. Yani örnek göstermek gerekirse sadece anlatmakla olmuyor. Size biraz pratik kısmını göstermek istiyorum. Aklınıza da kazınsın istiyorum. Benim doğum dalgam geliyor. Şimdi bir izleyelim. Daha hafif. Yeni gelmeye başladı. Artıyor. Çok arttı. Dayanamıyorum. Ya da. Bu da olur. Hafif ses çıkarabilirsiniz fakat bu değil. Değil. Nefes vermiyorum. Nefesimi tutup aşağı basıyorum pistonu. Anlaştığımızı düşünüyorum. Şimdi gelelim bir diğer konuya. Size ıkınmayı gösterdik. Nasıl ıkınılmayacağını da gösterdik. Nasıl doğru ıkınıldığını da gösterdik. Doğru nefesi ne zaman alacağımızı da aslında öğretmiş olduk. Ben de şimdi size diyeceğim ki ne zaman ıkınmamanız gerektiğini de konuşalım. Şimdi biz doğumda sizi yönlendiriyoruz. Az önce gösterdiğim ıkınma tekniklerini gösteriyor. Zaten doğumdan önce gösteriyor oluyoruz. Ve diyoruz ki ıkın, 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 devam et, bırakma diyoruz. Çünkü o uzun nefesi tamamen ıkınarak geçirmenizi istiyoruz. Ve doğumunuz bu etapta sürüyor. Fakat öyle bir nokta oluyor ki artık bebeğinizin çıkım noktası. Orada ıkınmanız sizin vajen bölgenize yırtıklara sebep olabileceği için biz artık ıkınma diyoruz. Artık nefes al, artık ıkınma diyoruz. Gebe kadınlar bazen bunu yapmakta çok zorlanıyorlar. Çünkü öyle bir içgüdü geliyor ki istemsiz olarak sürekli bir ıkınma haline giriyorlar. Bunu şimdiden konuşalım, bir bilginiz olsun. Biz size ıkın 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 dedikten sonra ıkınma dediğimiz noktada bu ıkınmanızı tutmak biraz zor olabilir sizin için. Bu etapta şunu yapmanızı öneriyorum. Tekrardan canlandıracağım, bu şekilde anlatacağım. Ikındım, artık bebeğimin çıkma noktasındayım ve bana oradaki ekip ıkınma, sakin ol diyor. Şunu yapacağım ben. Ikındım ve ıkınmamam gereken o noktada Yapıyorum. Nefesimi diye veriyorum. Ve bu aslında pistonu aşağı doğru itmiyor. Nefes kaçırarak ıkınmayı ve basıncı azaltmış oluyorum. O ıkınma hissimi de biraz tatmin, tatmin etmiş oluyorum. Çünkü yaparken biraz ıkınmayı taklit ettiğim için de bu hissi de biraz bastırmış oluyorum. Size olan tavsiyem biraz üf, üf, üf nefeslerine çalışmanız. Size ıkınma dendiği zaman aklınıza bunun gelmesini istiyorum. Şimdilik bu konuyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşça kalın.